Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Can var. Arkadaşlar bugün yanımda Can'la şey yapacağız. PUBG arkadaşlar. Hadi başla Can. Hazır. Evet arkadaşlar. Can'ın şimdi. Heh, gitti. Arkadaşlar Livik oynayacağız bugün haritada. Böyle parkur yapalım mı? Parkur style. Atla. Ve Can'ın sesi gelir.
Hop burada mıyız?
Heh, geldi Can'ın sesi. Can'ın sesi benden daha geç geliyor. Neden bilmiyorum. Can bana yumruk at hadi.
Yo, senin de sesin.
Yumruk at.
Ya, düştüm Eren ya, saçma ama.
<laughs> Tam tepene düştüm ha. Can bana yumruk at.
Tamam.
Ha? <laughs> Ya Can.
Ayşe kaç.
Kaçıyorum. Can arkamda şu an. 17 metre arkamda. O arkamdasın Can. Şimdi
Hayır ya.
<laughs> fake. Can yalnız sakın tümünü açma. Biraz Arabik müzik var.
Tamam.
Evet arkadaşlar, Gromhaus'tan başlıyoruz. Abi Kar 98 falan bulursam sana veririm Can.
Yo yo, sen videodasın, olur mu öyle şey ya?
<laughs> Abi başlar başlamaz arbelet verdi. P90. Kanka bir kişi indi.
Arkadaşlar ben çok konuşamayabilirim.
İki kişi indi.
Nerede? Info info info.
Şurada info attım. Bak kanka buralara indi. Ha biri koşuyor.
Watch out!
Biri koşuyor kanka.
Kanka benim silah bulmam lazım. Pompalıyla dolaşıyorum. Tamam, nerede koşuyor? Söyle, ben onu hemen vurayım.
Kanka bekle, yanına geleyim. Can.
Kanka bu taraf mı?
Enemies ahead!
Bu taraf mı?
Enemies ahead!
Aynen kanka da ben orada adamı gördüm. Kanka P90'la vuramadım. Can nereye gittin?
Ben adam göremiyorum.
Kanka kaçmıştır ama ben gördüm. Arkadaşlar siz de görmüşsünüzdür adamın geçtiğini.
Ses yani sıkma sesleri geliyor.
Çık hayatımdan. Çık. Git. Git seni yan nişanga.
Kanka Mişteyn'de silah sesleri.
Sevmiyorum seni.
Oo, önümde önümde.
Mişteyn'de mi? Can sen.
Gelsene önüm yakın yakın.
Can dur geliyorum. Benim lootum kötü.
Arabayla gel. Mümkünse arabayla gel. Ama P90 iyidir.
P90'ım yok o kadar. Yani M4 DP'm var. Geliyorum yanına.
Tamam DP'yi al. Arabayla gelebiliyorsan gel.
Araba var mı bakayım bir. Şu an son evi lootluyorum ben.
Şurada adam.
Enemies ahead!
Can araba gördüm. Arabayla geliyorum. Araba mı o? Ya Can arabamız yok. Bakayım burada var mı? Aynen orada motor var Can, motorla geliyorum.
Bayılttım birini.
Can motorla geliyorum kanka. Evet.
Tam düşürdüğümü öldürdüm.
Evet kanka geliyorum. Arkadaşlar Can'ın yanına gitmemiz lazım.
Gerçek adam gerçek adam.
Geldim, yoldayım.
Baydım.
Can selamun aleyküm diyerek geldim. Çok klas bir vuruştu. Klas geldim.
Uh.
Can sen lootla. Şu botu öldürsene.
Ben bu bende sağ sağ. Aldım aldım.
O botu öldür. Can MK12'si pompalısı var kesin.
O bu adamın loot'u fena.
Bot mu?
Barely aldım.
Barrel M762 mi?
Yo bot değildi bu.
Ne aldın Can?
Barrel.
Hı, tamam. Bakayım bir botun lootuna. Lootum da o kadar iyi değil.
Burada değil arkada.
Benim lootum fena değil de dürbünüm yok.
6x atabilirim. 6x atabilirim. 3x atabilirim.
Atsan 6x.
Al.
Nereye? Nerede attı? Attın mı? Hah gördüm.
Attım attım.
Thanks. 2x'i bırak ya. Holo'yu takalım. Ay, M4'ü bıraktım yanlışlıkla. Holo'yu bırakacağıma. Ama abi benim loot iyi. 6x de geldi ya. Cem işte.
Drop attı tam üstüme. Tam üstüme drop attı.
Bakayım. Oha tam üstümüzde drop var abi.
Miş, Mişte en çok tehlikeli ha.
Aynen ha. Şurada ceset var. Info attım.
Watch out!
Biliyorum gördüm onu da. Drop'u alalım.
Drop'u al. Drop'u ben mi alayım sen mi alacaksın? Ben alırım drop'u. Kanka AVM çıkarsa senin.
Kanka önündeler ya. Ne yapsam bilemiyorum.
Adam mişteğinden sık.
6x'i sen nerede?
Burada olması lazım. Bak buralarda.
Araba sesi sağda. Araba sesi geliyor.
Ya.
Drop'a geliyor.
Ezdi seni.
Of gel beni al. Durdu durdu arkaya dön. Aldın sen onu.
Biri öldü.
Helal. Al al. Bir kişiymiş. Ben onun canını bayağı azaltmıştım. Kanka Mişten'indekiler drop'a gelecek.
Kanka DP. Medkit var mı?
Mişten'indekiler drop'a gelecek. Var var al.
Medkit var. Sıkıyor.
Aa, arka arka.
Arka.
Enemies ahead.
Yatıyor.
Tepede.
Sana geliyorum sana geliyorum. Sis at buraya sis.
Double kill.
Bir tane öldürdüm.
Gel beni kaldır beni kaldır. Adam göremez.
Triple kill.
Bir tanesini daha öldürdüm.
Oradan görür oradan görür.
Öldürdüm öldürdüm ikisini de. Can medkitim yok.
Helal. Dur kit atıyorum sana.
Sis atıyorum.
Bıraktım.
Ay medkitim var benim kanka.
At at.
Canım yok diyecektim. Sis attım. Sis attım bak kanka.
Kanka drop'a atsan iyi olur. Helal.
Sana sis at. Drop'a sis attım.
AVM M24 bu arada. AVM M24. AVM'yi al.
M24'ü sal bana.
Aynen aynen.
M24'ü alayım ben.
3x 2x al. Kanka çok tehlikeli ya.
Abi M4'ü saldım ben.
Bırak versene.
He?
Barrel'ı salıyorum. Mermi ver M4'ün.
M4'ün mermisi mi? Heh al. Kanka bak eklenti de atıyorum.
Evet full. Hepsine.
Hepsi benden.
Tamam tamam hepsini.
Kanka bana 7.62 lazım. Verir misin?
Attım hepsini attım bak burada. Yerde.
Nerede? Bir de bana dürbün lazım.
Bilmiyorum attım oraya. 6x verdim daha ne yapayım.
Geliyor.
Quadra kill.
Aa, helal.
Öldü.
Kar 98 var.
Al sen. Sen de AVM var abi, boş ver. Ama 7.62'yi salabilirsin bana. O
Bunu saldım hepsini.
alayım ben 7.62'leri. Nerede? Mişteğine dikkat et.
Bilmiyorum rushlasak mı ya? Çatı galiba.
Çatıda mı?
Enemies ahead.
Orta bina mı? Aha gördüm. Yedi bir tane.
Aynen. Aynen. Görüyorum. Şuradan çıkarıyor kafasını.
Enemies ahead.
Aynen bir tane yedi.
Kanka bana vurdu biraz. Bana vurdu bir tane.
Benden yedi ama.
Ama o çıkaram. Aa, çıkarıyor kafasını.
Ah!
Şuradan çıkarıyor.
Enemies ahead. Sıyırdı. Ah! Sıkıyor bana.
HS baydım.
Tamam. Bana sıkıyor, birileri daha var. Can, birileri daha var.
Evet ya.
Kaçma, çıkma.
Yakınlaşıyorum, yakınlaşıyorum.
Beni gördüler. Öbürü nerede bilmiyorum.
Sen onları gördün mü?
Görmedim bir tanesini. Sen baydın ya. Bir tanesi bomba attı.
Ben attım ben. Evet, gelebilir misin ya?
Geliyorum. O arkadaşı var orada.
Gördüm önümde.
Tamam.
Biri aldım.
Orta binaya dikkat et. Üstteler. Orta binaya git.
En tepe mi? Aa!
O.
Benim salaklığım.
Gördüm.
En son kalbim. Beni sisle, beni sisle.
Sisim yok.
Aa, öleceğim.
Atlarken vurdum.
Helal helal. O onu kurtaracak. Koş. Dikkat et, sana bakacak. Eren ölüyorum. Eren gittim. Eren. Eren.
Git.
Eren.
Kanka kurtaramam seni.
Olsun olsun.
Can kalbimizde arkadaşlar.
Atladı.
Hadi be ya.
Nasıl? Canı kaç?
Canını izle. Onun canı az olması lazım. Nasıl be?
Aynen biraz az.
Bayağı vurdum ben ona. Abi be.